1990 doğumlu genç oyuncu Ecem Atalay, Beykent Koleji'ni bitirdikten sonra Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi Medya İletişim Bölümünden mezun oldu. Saim Güveloğlu'ndan temel oyunculuk eğitimini almıştır. İlk kamera önü deneyimini Dijital Esaret filmiyle yaşayan oyuncu daha sonra da bir gençlik dizisi olan 4N 1K Yeni Başlangıçlar'da liseli bir kız olarak izleyici karşısına çıktı. Günümüzde ATV ekranlarında yayınlanmakta olan Gençliğim Eyvah dizisinde yer almaktadır. Dizide Leyla Yıldız karakterine hayat vermektedir. Oyuncu olduğu için merak edilen şu klasik bilgileri de verelim. Yasemin Özbudun menajerlikle çalışan ve güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken Ecem Atalay 1.65 boyunda ve 53 kilodur. Çok sık olmasa da Instagram kullanan genç oyuncunun bu videonun hazırlandığı an itibariyle hesabında 37.000 takipçisi bulunmaktadır. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımıza da bekleriz.